Lisede aldığımız eğitimde öğretmenlerimizin bize anlattığı kadarıyla tarih boyunca sanat sanat için mi, sanat halk için mi diye başlangıç olmuş. Benim için her ikisi de geçerli. Yani yeri geliyor sanatın her inceliğini kullanarak şiir yazarım, şiir okurum, şiiri severim, o sanatçıları severim. Yeri gelir de kendisi için yazmış, gayet serbest, halk için yazmış, gayet rahat şiirleri de severim, şairleri de severim. Ben lisedeyken, ortaokuldayken diyeyim, orta sondayken İstanbul çapında yapılan bir yarışmada üçüncülük kazanmıştım. O zaman fark ettim ki ben şiirle anlatmayı seviyorum. Kendimi, duygularımı, bir olayı, herhangi bir şeyi hep şiirle anlatmayı seviyorum. O zamandan beri yazıyorum, şiir yazıyorum. Normal düz yazıyı da seviyorum, deneme de seviyorum, öykü de seviyorum ama şiir farklı bir boyut, bir ahengi var. Yani okurken de ahenkli. Ben kendi şiirlerimi seslendirmeyi de seviyorum. Başka şiirleri de seslendirmeyi seviyorum. O ahengi, o sanatı, o vurguları, kuralları seviyorum. Hepsi hoşuma gidiyor. Bence şiir de biraz sanat içermeli. Sanatı da göstermeli, sanatını, şiir sanatında şiirler göstermeli. En büyük örneği de İstiklal Marşı. İstiklal Marşı'nın okuyup da etkilenmeyen, söylerken etkilenmeyen, dinlerken etkilenmeyenimiz var mı? Asla yok. Her ülkenin kendi İstiklal Marşı önemli, özel. Ama bizim İstiklal Marşı'nı okuyup da bütün tüyleri diken diken olmayan insan, Türk yoktur. Onun için doğru. Şiirin de duyguları harekete geçirdiği, ister manevi, ister maddi, ister uhrevi duyguları, her türlü duyguyu harekete geçirdiğine inanıyorum. Şiirin amacı insanın şairine göre değişir. Bazen şairim diye kitapları olan insanların şiirlerini okuyorum. Bilmiyorum, herhalde kendi mutlu olmak için yazdığını düşünüyorum. Ama benim sevdiğim şairler, benim okuduğum şairlerin amacı gerçekten birlik, beraberlik, insani duygulardaki hoşnutluk, huzur, bunların hepsini hissettiriyorlar bana. Ben onun için amacı olduğuna inanıyorum.